Yazın güzelliklerini hem işte bazı şeyler daha hesaplıyken, daha lezzetliyken, o güneşin sıcağını yiyip lezzetini arttırmışken onları kışa taşımak istiyoruz. Ne yapabiliriz? Kimi zaman turşu kurabiliriz, kimi zaman kavanoz yapabiliriz. Bir de en kolayı, en rahatı aslında derin dondurucuya atmak. Burada da şöyle bir şey var. Derin dondurucuyu etkin ve verimli kullanan, iyi yemek yapıyor mertebesinde böyle 3 basamak yukarıdan başlıyor benim nazarımda. Bugün size şimdi Şenocak derin dondurucumu da arkama getirdim. Bu bilgilerin bir kısmı ilk başta bu işe başlayanlar için çok temel bilgiler olacak. Kimisi ben bu işi yaparım, ben zaten biliyorum diyenlerin aa diyeceği şeyler olacak. Bir de bugüne kadar hiç yapmadığınız 3-5 tane de ipucu barındıracağına inanıyorum. Hepsini böyle bu hafta epeyce bir çalıştık, bir şeyler yaptık. Bütün o yaptıklarımızı size teker teker anlatmak istiyorum. Başlamadan önce şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Videonun ilerleyen bölümlerinde bir tane Şenocak derin dondurucu hediye edebilirim size. Artık bence uzatmadan başlayalım. Yazın fesleğeni, reyhanı, maydanozu, yeşilliklerin göreceli olarak daha bol olduğu, daha hesaplı olduğu bir zaman. Ama bazen bu yeşillikleri bir kısmını kullanıyoruz, bir kısmı kalıyor. Hele böyle mesela sinekler kaçsın diye fesleğenleri aldıysanız şu an onlar tohuma kalkmak üzere. Artık kesilip yenecek hale gelmesi lazım. Veya şöyle bir şey olabilir. Maydanozun bir kısmını kullandınız, diğeri kötüleşecek, o sırada vaktiniz yok. İnce ince kıyın. Sonra bunu buz kalıbına yerleştirin. Üzerine gelecek kadar da içme suyunu üstüne dökün ve derin dondurucuda dondurun. Daha sonra onları buzdolabı kaplarından çıkarıp toplu bir şekilde kilitli poşetlere yerleştirebilirsiniz. Buz kalıbının içinde kalmaması önemli. Çünkü buzdolabını açıp kapattıkça aylar günler içerisinde oradaki su bir parça buharlaşır ve üzerindeki yeşillikler ortaya çıkabilir. O istediğimiz bir şey değil. Dolayısıyla havayla temasını kesebilmek için kilitli poşetlerde uzun süre bütün kış boyunca saklayabilirsiniz. Peki diyeceksiniz ki Refika biz bunları nasıl kullanabiliriz? Buz kalıbını hop çıkar, diyelim köfte yapacaksınız. İki buz kalıbını o köftenin içerisine atabilirsiniz. Veya lezzetli bir domates çorbası yaptınız. Hop bir tane fesleğeni atacaksınız. Oh mis gibi olacak. Makarnalarda vesairelerde de zaten çok güzel sosları yaparken efsane bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu birinci ipucuydu. Gelelim ikincisine. Domatese iki tane alternatif yöntem var. Bir tanesi tabii ki küp küp doğrayıp veya püre yapıp. Püre yaptığımızda yalnız şu önemli, domatesin kabuğunu soymak lazım. İsterseniz poposuna böyle bir artı koyup bir 30 saniye sıcak suda domatesleri bekletip sonra kabuğunu rahatça soyup sonra mutfak robotuna geçip püre haline getirebilirsiniz. Doğradığınız veya püre haline getirdiğiniz domatesleri Daha sonradan isterseniz kilitli poşetlerde muhafaza edebilirsiniz. Fakat şöyle bir şey oluyor. Her bir kilitli poşete küçük bile olsa konan domates miktarı harcamak istediğinizden, yani bir yemeklikten fazla olabilir. Bunu engellemek için de şöyle bir yöntem var. Bu sefer böyle mini kek kalıplarına o domates pürelerini dökebilirsiniz. Döktükten sonra önce dondurup sonra onları altılı, sekizli yine kilitli poşetlerde muhafaza edebilirsiniz. Her kullanacağınızda bir tane böyle büyük köfte gibi parça olarak domates püresini çıkarıp ondan sonra onu yemeğinize ekleyebilirsiniz. Böyle taze güzel o domates tadını inanın kışın ortasında bile mis gibi hissettirecek size. Gelelim üçüncü konuya. Geçtiğimiz yıl epeyce problem olan soğan. Şu an tam zamanı, kabuklarını soyduktan sonra mutfak robotundan azıcık bastırıp çekip bastırıp çekip ki sulanmasın diye doğrayın. Doğradıktan sonra bunları aynı yine mini kek kalıplarına olabilir. Parçalı bir şekilde yerleştirin. O şekilde dondurun. Ya da isterseniz biraz daha suluysa eğer soğanınız bir buzdolabı poşetinin içine onları yerleştirin. Ondan sonra tezgahta düzleyin. Daha sonra da aralarına bir kalem veya böyle uzun keskin bir cetvel gibi bir şeyin parçasıyla onları bölüm bölüm ayırın. Böylelikle bir poşetin içerisinde 3 yemeklik, 4 yemeklik soğanınızı barındırabilirsiniz. O bölmeler daha sonradan kırabilmek için epeyce işe yarayacaktır. Nedir yazın en çok sevdiğimiz şey? Taze fasulye, bezelye, kabak, patlıcan. Şimdi bunları kışa taşımak mümkün mü? Mümkün. Özellikle benim en çok sevdiklerimden bir tanesi barbunya. İki tane yöntem var. Bir tanesi barbunyaları ayıkladıktan sonra buzdolabı poşetlerine, kilitli poşetlere koyup ince bir şekilde üst üste koyup güzelce muhafaza edebilirsiniz. Bir kısım insanın da yaptığı bir parça haşlayıp, yani kaynar suda 2-3 dakika haşladıktan sonra buzlu suya koyup öyle dondurmak. Ama özellikle de yazın bu telaşlarda epeyce fazla hazırlık olduğu için bu bir tık daha zor oluyor. Bu tazeliğini ve kolay pişmesini biraz daha yardım eden bir yöntem olmakla beraber özellikle benim denediğimde barbunya'da inanılmaz bir tat farkı olmuyor. O yüzden ben öyle yapmıyorum. Ama iki yöntemi de size söylemek yemek okulunun ve benim görevim. O yüzden onu söylemek istedim. Taze fasulyeyi güzelce doğradıktan sonra 1-2 dakika kaynar suda haşlayıp ondan sonra da ona blanş etmek deniyor dünya literatüründe. Çıkarıp soğuk suya koyduğunuzda o güzel yeşil rengini böyle daha parlak bir şekilde insan buzdolabına koyunca da hoşuna gidiyor. Öyle olunca biraz daha güzel, biraz daha piştiğinde daha lezzetli bir tat oluyor. Aksi takdirde daha sulu olduğu için fasulye derin dondurucudaki o böyle yapıda böyle biraz böyle buzlanma gibi bir his vardır. O hissin kimi zaman, her zaman olmuyor, o hissin olma ihtimali yükseliyor. O yüzden böyle 2 dakika haşlamakta her zaman fayda var.
12 ay patlıcan bulunuyor. Ama özellikle kışın patlıcanlar pek lezzetli olmuyor. Karnıyarık olabilir, imam bayıldı olabilir. Bunların ön aşamaları pek çok yemeğe göre birazcık daha uzun sürüyor. Aslında burada yemeğin yarısını yapıp, hazırlayıp ondan sonraki kalan aşamasını yani çıkarıp 10 dakikada hazırlayabileceğiniz bir karnıyarığa çevirmek mümkün. Bunun için ne yapmak lazım? Patlıcanları önce pijamalı soyuyoruz. Soyduktan sonra tuzlu suda yaklaşık 1 saat bekletiyoruz. Ondan sonra onları çıkardıktan sonra üzerini bir parça yağlayıp fırında lezzetli bir şekilde sanki derin yağda kızarmış gibi yumuşayana kadar kızartıyoruz. Sonra fırından onları çıkarıp böyle bir kayık haline getirip bir tane biberini, bir tane domatesini koyup bir tek içinde aslında kıyması veya daha sonradan bir domatesli soğan karışımı haricinde olabilir ki onu da buzdolabına atmış olabiliriz. İmam bayıldı veya karnıyarık için patlıcanlar hazır oluyor. Böyle bunları önce buzdolabında bir tepsinin içerisinde yaklaşık 2 saat 3 saat dondurup sonra o tepsiyi çıkarıp tane tane 3 tane 4 tane kilitli poşette muhafaza edebilirsiniz. Bu arada bizim çok önemsediğimiz bir diğer konu da aslında fikir hakkı korumak. Bunu ben orijinal kendim görmedim. Güzel bir tesadüfle bir web sitesinde gördüm. Şu an adı aklıma gelmiyor ama o web sitesini muhakkak ya aşağıya ya buraları bir yerlere yazabiliyorsam yazacağım. O hanımefendi onu çok güzel anlatmış. Bu benim fikrim değil. Ondan gördüm, yaptım ve çok güzel oldu. Ellerine ve emeklerine sağlık. Herkesin hani hakkını herkese vermek bizim hepimizin görevi olmalı. Başkasından bir şey görmek ayıp değil. Onu refere etmemek bence çok ayıp. Dolayısıyla hani bu bizim için çok mühim. Hepimiz için de inşallah öyle olur bundan sonraki hayatta. İnsanların hakkını teslim etmek daha bereketli yaşamak için daha mühim diye düşünüyorum. Bamya böyle bir kısım insan tarafından çok sevilmeyebilir. Benim dedem de öyle zavallı babasından dayak yemişliği bile var. Ama bamyayı bir kere sevdiğinizde gerçekten yahu kışın da keşke bamya da olsa yesek diyor insan. Ama ben itiraf etmeliyim ki ipe dizilmiş kuru bamyayı donmuş bamyaya bir tık daha tercih ediyor olabilirim. Ama bol bol bamyamız var. Bizim mesela bahçede böyle uzun uzun kocaman büyük büyük bamyalar oldu. Onları nasıl buzdolabına? Tepesini güzelce bir tane pis pis gel. Tamam. Özellikle sümüklenmesin diye tepesini güzelce soyup hiç yıkamadan buzdolabı poşetlerini kuru kuru koyup kapatmak. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem soyup yine 2 dakika kaynar suya koyup sonra buzlu suya koymak. Arada tabii ondan öncesinde de yıkamak. Bu da ikinci yöntem. Ama ikinci yöntemde bir parça daha sümüklenme olması daha büyük olasılık. Ama buzdolabından eğer yıkamadıysanız, yani ilk yöntemle yapıyorsanız çıkarıp suyun altına koyup donuk haliyle buzunu akan ılık suda açmak en mantıklısı oluyor. Gelelim bir diğer konuya. Bu arada kışın gerçekten şöyle bir ipe dizilmiş kuru bamyadan böyle bir köfteli möfteli bir yemek yapalım da afiyetle yiyelim bence. Bu da aramızda kalsın.
Pek çok meyve derin dondurucuda saklanabilir. Buradaki hikaye şu. Çok böyle yuvarlak ve büyük bir meyve ise bunu kaba dilimlere ayırmak ve havayla temasını kesmek gerekiyor. Bu dilimleri ayırdıktan sonra mümkünse belki böyle iri bir pipet de olabilir. Buzdolabı poşetinin içerisinden vakum gibi havayı almak gerekiyor. Havayla temasını bırakıp öyle kapatmak lazım. Böyle şeftalisi, kayısısı bu tip şeyleri böyle kayısıyı ortadan ikiye ayırarak şeftali 2-3 dilimle ama mümkünse kabuğu üzerinde yapmak hepsinden daha iyi. Eğer böyle çilek, vişne gibi şeyler yapacaksak eğer bunları pazardan seçerken tanelerin aşağı yukarı aynı boyda olduğunu önemsemek lazım. Ve çok da büyük olmaması mühim. Çünkü dışı donuyor, içi donması daha uzun sürüyor. Çözülmede de dışının formu bozuluyor, içinin donu çözülene kadar gibi böyle dertler olabiliyor. Dolayısıyla aşağı yukarı aynı boyda, orta veya küçük boy çilekler ve zaten kiraz veya vişnelerde o problem o kadar da fazla olmuyor. Bunları bir tepside ilk başta üstleri açık olarak ve tane tane dondurun. Daha sonra onları iyice donunca bir buzdolabı poşetine alıp kapatıp uzun vadeli saklayabilirsiniz. Buradaki temel mantık da o. Bir diğer şey de belirli meyveler var. Erik, üzüm. Bunlar mesela bir anda bir ağaç varsa bir anda döküyor ve fazla olabiliyor. Bunları ise en güzel saklama yöntemlerinden bir tanesi meyve suyu. Bunu böyle birebir şekerle suyu karıştırıp bir nevi böyle bir şerbet haline getirebilirsiniz. Ama yok ben o kadar şeker yemek istemiyorum Refika derseniz de bir pet şişenin içerisine sonuna kadar doldurun. Ağzını kapatın ve pet şişe o şekilde bir parça, yalnız buzdolabında buzun kütle hacmiyle suyun kütle hacmi buz daha büyüktür ya, patlatmasın diye pet şişe olması önemli. Ve bir parça da pet şişenin genişleyebilecek mesafesinin kalması önemli. Bu iki konu önemli. O şekilde meyve sularını da saklayabilirsiniz. Daha sonra buzdolabının normal kısmına, yani derin dondurucunuzdan çıkarıp buzdolabınıza koyabilirsiniz. Yavaş yavaş çözüldükten sonra o meyve suyunu isterseniz şekerle karıştırıp isterseniz de o haliyle afiyetle içebilirsiniz. Biz bunu daha çok nerede yapıyoruz? Kıbrıs'tan böyle çok güzel kokulu mandalinalar geliyor. Güzel limonlar geliyor. Bazen limonata yapmak için ve mandalina sularını bu şekilde kışın sakladığımız oluyor. O da benim rahmetli Emine teyzemden gördüğüm bir diğer yöntem.
Pet şişe zararlı değil mi?
Pet şişenin içerisindeki kimyasallar özellikle ısı ve ışıkla temas ettiğinde daha zararlı oluyor. Hani pet şişenin doğaya zararı falan filan, onlar zaten hani çokça ileriki günlerde çok da konuşacağımız ve mücadelesinde bulunduğumuz şeyler. İnşallah bundan 10 sene sonra aa millet suyu bile pet şişede içiyormuş diye şaşıracağımız günlerin geleceğini ben öngörüyorum açıkçası. Dediğim gibi bununla ilgili de başka bir video konumuz inşallah olacak. Gelelim en sevdiğimiz bir diğer konuya.
Kanalda çok güzel bir tarhana tarifimiz var. Şuradan ulaşabilirsiniz. Bu tarif gerçekten efsane ve buraya kim gelirse çok da beğeniyor. Hatta bizim işte küçük bir dükkanımız oldu. O dükkanda bu sene bayağı böyle epeyce bir tarhana yaptık. Dükkana gelenlere minik minik ikram edebilmek için. Dolayısıyla biz tarhanamızı Şenocak derin dondurucumuzda saklıyoruz. Ve bunları böyle ince ince şey yapıp buzdolabında çok az yer kaplayarak belki de 40 gün 50 gün yetecek çorbayı derin dondurucunun küçük bir alanında saklayabilirsiniz.
Tarhana derin dondurucuda ne kadar saklanır?
Vallahi bizim, biz bunu unutmuşuz diye 2-2,5 yıl evvel kullandığımız tarhana da var. Çünkü aslında tarhananın kendisi, o ekşimesi vesairesiyle, kendi fermentasyonuyla o aynı işte tuzlu şekerli gibi kendine bir koruma alanı yapıyor. Normalde onun suyunu tamamen uçurursan, kurutursan yani o kuru tarhana halinde zaten o çok uzun yıllarda gidebiliyor. Fakat biz onu yapamıyoruz çünkü işte burası İstanbul ve nemli. O zaman derin dondurucumuzda, buzdolabı poşetimizin içerisinde o suyu uçurulamamış olan tarhana o şekilde epey lezzetli ve çok uzun süre gidebiliyor. Zaten biraz daha ekşise de daha kötü olmuyor. Bayağı şimdi olsa da yesek. Genel olarak derin dondurucunun ipuçları ve derin dondurucuda neler yapabileceğimizle ilgili umarım bilgiler hoşunuza gitmiştir. Derin dondurucuya koyacağımız sebzelerin tabii ki böyle güzel tam mevsiminde çürük çarığı varsa onları ayırmak, bu tabii ki hepsi için genel geçer bilgi. Ve daha sonradan bunların derin dondurucudan çıktıktan sonra nasıl açılacağı bir konu. Daha evvelden eğer et nasıl saklanır videomuzu izlediyseniz size bir parça tekrar olacak ama bu çok kıymetli bir bilgi olduğu için tekrar etmek istiyorum. Buzdolabından çıkardınız. İsterseniz suyun altında açabilirsiniz, bu bir yöntem. Ne kadar güzel böyle disiplinli düz bir şekilde paketlerseniz ve derin dondurucunuzu öyle yerleştirirseniz o kadar daha fazla yeriniz. Bir de böyle bir kütüphane gibi sıralanmış güzelliklerin içinden alırken de her o derin dondurucuyu açtığınızda gurur duyduğunuz, mutlu olduğunuz bir derin dondurucu haline gelebilir. Ve bu inanın paha biçilmez bir zevk oluyor insana. Bir de bu derin dondurucuda olan şeylerin hızlı açılması için bir diğer yöntem de yüzey alanını genişletmek. Bunun için de buzdolabından çıkardığınız bir şeyin kendince açılmasını istiyorsanız böyle bir alüminyum olabilir, emaye olabilir, iletkenliği yüksek ve yüzey alanı geniş bir tepsinin içerisine koyarsanız bütün o soğukluk oraya yayılacağı için çok daha hızlı çözülecektir. Bu da aklınızda olsun. Son olarak bir şey göstermek istiyorum. Annem bana birazcık bozulacak. Evladı bu işleri yapıyor olsa da bazen insan annesine de laf geçiremeyebiliyor. Hala söylememe rağmen yaptığı birkaç tane şeyi sizle paylaşmak istiyorum. Mesela et saklamış. Bir de güzelim et. Hem çok fazla yer kaplıyor Hem de havayla temas daha fazla. Biraz daha uzun kalırsa bu et kenardan, bu açık yerlerden de yanmalar başlayacaktır. Bir diğer konu, domatesleri böyle koyduğu zaman hem bazı yerlere, aralara naylonlar girebiliyor. Bir de bunun açılması çok daha uzun sürüyor. Bir de aslında böyle hani sanki azıcık bir yer kaplayacakmış gibi ama buzdolabında böyle böyle hani köşe kapmaca oynamaya başlıyorsunuz bir süre sonra. Keza bu da kavrulmuş bir kıyma. Bu da kavrulmuş bir kıyma. Böyle hani küçük küçük hallerde olduğu zaman diyelim bunu açıp hemen yemeğe kullanmak istiyorsunuz. Dış kısmı kavrulmaya başlıyor veya işte eriyor ama içi hala böyle kas katı, işte bilmem bir aydır iki aydır içinde kalmış buzda böyle o buzu açabilirsen, soğan koyduysan soğan yanmaya, yemek bilmem ne doğru düzgün pişmemeye. Çünkü aslında asıl yemeğe lezzetini et nasıl verir? O Maillard reaksiyonu, yani etin o dışındaki kahverengileşir biraz. O kahverengilik sonra suyla açılır ve bütün yemek lezzetlenir. Onu bu şekilde donmuş ve doğru düzgün açılmamış kıymayı bir yemeğe eklediğinizde o başarıyı almak inanın hiç de kolay olmuyor. Annelerden özür dileyerek ve annemden özür dileyerek arada böyle şeyler olur. Zaten galiba o bunları yaptığı için ben de bu işlere kendimi birazcık daha abim ve benim daha çok fazla yemek yapmış olduğumuz gerçeği de doğrudur. Bizi o yetiştirdi. Allah razı olsun. Bizden şimdilik bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse yapacağınızı zaten biliyorsunuz. Kanalımıza abone olmak. Derin dondurucunuz yoksa biz bir tane hediye edelim diyoruz. Onun için de böyle derin dondurucuya neden ihtiyacınız olduğunu aşağıda güzelce yazarsanız bir tane size ufak bir hediyemiz olabilir. Bunun gibi et dondurması ve et saklanması ile ilgili bir videomuz bayağı okkalı bir şekilde burada var. Kanalımıza abone olmak için de buraya basabilirsiniz. Görüşürüz.